Sen beni mahvettin Maria! Sakin ol. Aradan çok zaman geçti Soraya. Ve sen hayatının yarısını anlamsız bir nefretle harcadın. İnan bana Soraya, aşık olabilirsin yeniden! Yeniden aklını başına topla lütfen. Bak, bak aşık olabilirsin, başka bir adamı sevebilirsin. Kendine yeni bir hayat kurabilirsin. Bunları düşün lütfen. Hayır! Hayır, hayır! Hayır, ben bunları yapamam. Benim başka şansım yok. Sen benim hayatımı mahvettin Maria. Senden intikam alabilmek için kocamı, Alicia'nın babasını öldürmek zorunda kaldım. Ancak o zaman Meksika'ya dönmek ve seninle hesaplaşmak için param olacak. Hayatım senin yüzünden bir trajediye dönüştü. Ve bir tek küçük dadı Calixta, görmüyor musun onun suçlu olduğunu? Seni öldürmemin sorumlusu sokak kızı Maria'ydı. Onun yüzünden seni öldürdüm. Dadı! Dadı! Sendin o. Sendin o! Bunu hep hissediyordum. Başıma gelen her şeyden sen sorumlusun. Sen sorumlusun Maria. Lanet olsun, hepsi senin hatan. Hepsi. Diğerlerini öldürdüğüm gibi seni de öldüreceğim Maria. Ve bu benim için büyük bir zevk olacak Maria. Gitti o Carlota. Aldı çoktan gitti. Henüz kaybedilmiş bir şey yok ki. İşte yalan söylediği için üzgün olan genç Aldo daha gitmemiş.
Teşekkür ederim.
Aldo! Aldo!
Üzgünüm, buradan geçemezsiniz.
Onu kaybettim Carlota. Onu sonsuza kadar kaybettim. Tamam mı?
Komik olmayın bayan, buradan geçemezsiniz.
Aşk yüzünden. Bu kız onu görmek zorunda efendim. Bakın bunlar aşık.
Hey hey durun, buradan geçemezsiniz dedim size.
Buraya çok geç geldik Carlota. Aldo'yu kaybettim. Hayır canım, beni kaybetmeyeceksin.
Aa, buradan, buradan geçemezsiniz dedim. Niçin dinlemiyorsunuz?
Ay, affedersiniz. Pardon canım, affedersiniz.
Carlota?
Çabuk kalk o koltuktan Aldo. Uçmuyorsun canım, kanatların çıksa bile uçamayacaksın. Hadi bakalım kalk dedim, kalk. Fernando'dan ayıracağıma yemin ettim ve bunu başardım. Onu senden ayırdım. Beni de sevgili Luis Fernando'yu bir arada gösteren o fotoğrafa şükürler olsun. Bana o fotoğraflardan söz etme. Hayır, söz edeceğim. Artık dakikaların sayılı. Sana iyi davranıp gerçeği söyleyeceğim. Luis Fernando gerçekte beni bir daha asla kollarına almadı. Hiç onun olmadım ben. Hiçbir zaman beni istemedi. O fotoğraflar düzmeceydi. Onun sarhoş olmasından yararlandım. Ve fotoğraf çektirdim. O sana sadık kalacak kadar aptal bir adamdı. <laughs> Geri zekalı tekiydi. Seni hiçbir zaman aldatmadı. Beni hiç istemedi. O her zaman seni istedi. Yeter! Senin gibi bir pisliği istedi.
Tita! Tita!
Günaydın sokak kızı Maria. Aa, dışarısı çok sıcak. Aa. Ee, beni özledin mi bütün gece yalnızdım ne de olsa. <laughs> Ne planlıyorsun Soraya? Onun içinde ne var? Aa, <laughs> burada mı? Hapishaneden çıkan yangından kurtulman büyük bir şanslı sokak kızı Maria. Ama kendini ikinci bir yangından kurtarabileceğini hiç sanmıyorum. <laughs> Burayı seninle birlikte ateşe vereceğim sokak kızı Maria. <laughs> Hayır, evet, evet. Maria, Maria, sonun geldi artık Maria. Seni öldüreceğim Maria. Seni geberteceğim.
Tanrım, Tanrım lütfen kaçmama yardım et. Lütfen yardım et bana. Soraya tamamen aklını kaçırmış. Lütfen. Kurtulmama yardım et Tanrım. Lütfen.